Merhaba, yeni bir Roblox videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta gördüğünüz üzere önceki videoda da hatırlarsınız buraları geliştirmiştik. Bayağı bir ilerlemiştik. Hatta şöyle bir kasayım birazcık daha, şöyle bir serisinden ne kadar gerekiyormuş şuraya bir bakalım. 550 bin gerekiyor. 550 billion kardeşim. Şu serisinden kasalım 550'yi. Siz de bu sırada abone olup like atmayı, yorumlara da güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Şuradaki arkadaşlar kutulardan birazcık açacağız. Bu videoluk birazcık beklettim. Şimdi 550'yi şuradan bir kasayım kanka. Hop kastık. Şurayı bir geliştir bakayım be. Şurayı bir geliştir. Şuradaki suyu da bir ver kankam bana. 13 level suyunu şöyle bir ekleyelim şuraya. Şunu alayım kanka. Şunu da ekleyeyim kankam. Ne istiyorsun Johnny? Yine ne istiyorsun? Bir şeyler istiyor sanırım, gelsin bakalım. Totemden ziyade şunu bir açmak istiyorum. Güzel bir balta alırsak herhalde güzel bir kazma yapabiliriz diyecektim. Demircinin baltası, herhalde başka bir şey alamıyoruz. Biz buradan totemden devam edelim. Güzel bir totem verecek mi? Kazanan totemi buymuş kanka. Şöyle bir çekil bakayım serisinden. Çekil bakayım bir serisinden, şöyle bir ortaya bir tane daha totem ekledik. Şöyle kazmaya devam edelim kanka. Şöyle kazmaya devam edelim kanka. Kaç katı veriyor bu? 1.5 bu veriyor. Diğeri ne kadar veriyor? Şöyle bir yakına koysak. Şöyle yan yana koysak nasıl olur? Böyle güzel olabilir. Hızlısından şöyle kasmaya devam edelim. Bildiğiniz üzere şuraları falan filan geliştirmiştik. Bizim şu anda şu yağmur asidini geliştirip güzel birkaç tane daha. Aa, şeyi eklememişiz. Dur bakayım. Ne kadarsın sen? 13 level'sın. Şunu bir başlatalım. O sırada şuradaki 10 level'lıklarımızı kankacığım ekleyelim şuraya. 21 level yapamadık ya şu ağaca. 21 level yapamadık ya. Delireceğim ha. 21 level yapmamız lazım. O yüzden şuraları hızlıca bir geliştirmemiz lazım. Ben dedim ki başka bir balta falan filan verir, böyle güzelinden bir balta verirse kanka yükseltiriz diye düşündüm ama maalesef vermiyor. O birazcık problem oldu bizim için. O birazcık problem oldu bizim için. Şöyle bir serisinden kasmaya devam edelim. Onun yerine totem almak daha mantıklıymış o zaman. O zaman totem almak daha mantıklı. En azından totemden daha hızlı gelişebiliyoruz. Bu muhabbet çok beni sarmadı. Şunu keşke açmasaydık diyorum ama Prestige 750 veriyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum bunu neden açtık bilmiyorum. Şöyle bir hızlısından gelişmeye devam edelim. Ver bakayım kanka sen şu sırada da şunu. Şuna bakar mısın kanka, geliştirmek için 44 bin gerekiyor. Biz 29 gözüküyor da 29'da bile değiliz. 29'da bile değil, büyük ihtimal 440 gerekiyor. Kuvvetle muhtemel 440 gerekiyor. Bu arada şunu da bir yükseltelim kankam. Şunu da bir serisinden yükseltelim. Etrafımızdakiler bayağı kasmış. Nasıl kastılar bilmiyorum ama. Şöyle bir gel bakayım. Ver bakayım şunu. Ver bakayım şunu. O sırada hızlı hızlı geliştirelim kanka. Hızlı hızlı geliştirelim kanka. 1-2 dakikalık bir video şöyle bir serisinden yapalım. Ondan sonrakinde de tamamen geliştirdiğimizi görürsünüz zaten. Mağazamıza bir şey mi geldi? Niye böyle gözüküyor? Okey. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok kanka. Şöyle bir bakayım. Hop geç. Geç bakayım şuna.
Kanka etkinlik metkinlik sonraki etkinliklere falan gerek yok da bana şöyle bir serisinden ne gerekiyor biliyor musun? Bundan ne gerekiyor? Bu iki katını aktarıyordu diye biliyorum. Evet, 2x deneyim puanını aktarıyor da. Bize buradan ne gerekiyor? Yağmur bulutu gerekiyor kanka. Aa. Ver bakayım güzel bir şey. Sulama kabı kazandım. 17 level. Ama çok büyük bir etkisi olmayacak maalesef. Çok büyük bir etkisi olmayacak <laughs> maalesef. Farkındayız ama şöyle bir bakacağım. Etrafta da varsa herhangi bir şey. Ya çıkamıyor muyuz bunun üstüne? Şuradan şöyle çıksam. Şöyle bir etrafta da varsa kanka birkaç tane. Mega şans etkinliği başlamış. Birkaç tane şey bulabilirsek kankacığım. Şans bloğu. Şans bloğu bize lazım çünkü. Neden diyeceksiniz? Çünkü kankam içinden şöyle bir puan çıkartabiliyoruz. O puanlarla da kazma ve totem alabiliriz. Hızlı bir şekilde gelişebiliriz. Etrafa bakmaya devam edelim. O ne kanka? Oraya bir şey düştü gibi gördüm, yok. Bu şeymiş, sulama kabıymış kanka, Allah'ım. Ben de diyorum kanka totem motem bir şeyler, şans blokları falanlar filanlar bir şeyler mi düşüyor diye baktım da değilmiş. Değilmiş kanka. Kimse açmamış bu arada. Bir tek ben açtım enayi gibi herhalde. Buradaki şeyi. Yeniden başlama muhabbetine. Bu neye gelip duruyor kanka? Sen niye geliyorsun manyak adam? Hı? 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 Bir şeyler dızlamaya mı geliyor? Derdi nedir anlamadık ki. Derdi nedir anlamadık ki. Kova mı çalacaksın eşek herif? Ha? Ha, ver bakayım o kovayı. Ver bakayım o kovayı. <laughs> Kova da çalınıyor ama birazcık zor. Şunları da bir alayım kanka serisinden. Serisinden 15 gerekiyor da nasıl olacak bilmiyorum. Şunlar ne kadar yükseldi? 11'e yükseldi. Bu ne kadar yükseldi kanka? Bu 11'e geçecek. 12'deyken alalım o zaman. 12'deyken alalım. Şunu bir yükseltelim o sırada. Çekil bakayım. Güzel. Farklı bir balta istiyorum ya. Bir tane güzel bir balta verirse en azından hızlısından kasabiliriz diye düşünüyorum. Ver bakayım. Ya yine demircinin baltasını veriyor. Başka balta yok mu kankam? Başka balta yok mu kanka? Sürekli aynı şeyleri almaktan sıkıldım. Burada ihtimal ne? %60 ihtimalle bunu veriyorsun ve sürekli bana aynı şeyi veriyorsun ya. Bunları birleştiremiyor muyuz? Sanırım birleştiremiyoruz. Sanırım birleştiremiyoruz kanka. Ver bakayım. O zaman ben ufak bir kasıp geliyorum. Kimse görmezse şurada bir tane şans bloğu buldum. O şans bloğunu hemen bir dızlamam lazım. Çek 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 çek. Oo, bu daha yeni başlamış. Bu daha yeni başlamış. Buna ihtiyacı var ama ben alabilirsem çok güzel olacak. Şuradaki bir tane bir şans bloğunu alabilirsek, şuradan da puan alabilirsek daha doğrusu 21'lik falan filan puanlar atabiliyor. Şöyle bir serisinden bir tane daha en azından kazma falan filan bir şeyler alabiliriz. Sulama verme. Sulama verme, puan ver, puan ver, puan ver. Ya sulamayı ne yapacağım dostum ben ya. Sulamayı ne yapacağım? Kaç level ki bu?
Kaç level gibi. Şöyle bir bak. Oo, bayağı bir kendini geliştirmiş. Yanımızdakiler bayağı kendilerini geliştirmeye başlamış. Oha, adam gökdelen dikmiş oraya. Ağaç diye gökdelen dikmiş. Oğlum o ne lan? Adamlar bayağı kendilerini açmış. Şöyle bir bakalım bize. <laughs> Bizimki de fena değil. Bizimki de fena değil. Tabii. Şöyle bir kendimizi biz de geliştirmemiz lazım. Şunları da bir kullanayım artık. Hatta şöyle hepsini alabiliyor muyuz slotlara? Şöyle hepsini slotlara dizelim. Şöyle hepsini serisinden dizelim. Güzel. Bu arada 15 trilyona da çok az kaldı. Şöyle bir hızlıca kasmaya başlayalım. 15'i de biriktirdikten sonra sol tarafta yağmur asidi falan filan muhabbetleri var. Onları bir almaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Hızlısından almamız lazım. Ne kadar birikti ona da bakalım. 120 bin daha gerekiyor. 120 billion daha gerekiyor. Aldık, çok güzel oldu. Annem açma bunu. Şuraya bir yağmur bulutunu açtık kanka. Buradan ne gelecek bir görelim. Buradan aslında şu güzel birikmiş. Bu kaç seviye olmuş kanka bu? Bayağı birikmiş. Bunu bir de şu, hayır. Şunu alalım. Şunu ekleyelim o zaman şöyle bir. Şunu da şuraya ekleyelim. Şuradan. Aa, şans bloğu dibime düşmüş. Dibime düşen bir şans bloğu. Bundan güzel bir şey alabilir miyiz? 13 oyun süresi aldık. Mükemmel. Gel. Gel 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 gel. Gel abi gel abi gel abi gel abi. Totemi ver bakayım bir buradan. Bana bir totem ver bakayım. Güzel bir totem ver. Taş. Ne kadarsın sen? 1.5x ol. En azından 1-1.5x olman lazım diye düşünüyorum. Şimdi şuraya 1.35. Okey. Okey okey. Sıkıntı yok. Şurayı bir geliştirelim hızlısından. Hızlısından bir kasalım şuradaki parayı. Bence bu totemlerin çok da bir etkisi yok gibi ya. Var mı bilmiyorum ama çok da bir etkisi yok gibi hissettiriyor bana. Şöyle bir en sona abi de buraya yürüyoruz ya. Bir de buraya yürütüyorsun bizi. Ne kadar gerekiyor kanka buna? 2.1 mi? Ha, bunlar neymiş lan? 1.6 diyorsun. Şunları bir şöyle bir toparlayalım kanka. Şunları hemen slotları toparlayalım geçerken şunu da aldım. Sizdekileri de alalım. Seni de ver, seni de ver. Sondakini alamadık. O da birikmiş. Hepsini şöyle bir. Hop, çok güzel. Şunu da ver bakayım mı? Neredesin? Ver bakayım şunu. Of, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir anda yükselmeye başlayıp bir anda yükselmeye başlayıp. O çok güzel oldu. Dur bakayım. Dur bakayım. Şuraları bir geliştirebiliyor muyuz? Bir bakmam lazım. 20'yi veremeyeceğim şu anda kanka. 2.1 gerekiyor. 2.1 gerekiyor. Buna kaç? 320. Buna vereyim o zaman. Şunu ufak bir verelim. Senin seviye kaç kanka? Bunların seviyesini neyi göremiyoruz? Seviyeleri nerede bunların? Bir şans bloğu daha düştü. Ama nereye? Nereye düştü o şans bloğunu da bulabilirsek çok hızlı bir şekilde gelişebiliriz. Ufak bir gezeceğim map'te. Şunları bir hemen dökelim kanka. 6, 7, 8, 9. Dostum bas şunlara.
Hepsini hemen şöyle tık. Hop hızlı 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 hızlı. Güzel. Şans bloğunu almışlardır büyük ihtimalle ama şöyle bir ufaktan bir gezmek istiyorum map'i. Şans bloğu bize lazım. Bize o şans bloğu lazım. Almadılarsa hemen hızlayalım. Hemen hızlayalım. Şöyle bir geniş map'ten bakıyorum. Almamışlar burada. Almamışlar burada. Çok hızlı, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hızlı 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 gidelim kimse görmeden. Kimse görmeden, kimse görmeden şöyle bir uzayalım hemen şöyle bir. Hızlısından bana bir 15 puan daha verir misin? Pardon 20 puan, 20 puan. 20 puan verirsen mükemmel olur. Bir tane kazma açarız. Bir tane daha totem alırız. Mükemmel olur ama büyük ihtimal sulama verecek. 17 puan verdi. Çok iyi, çok iyi, çok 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 iyi abi. Çok iyi abi, çok iyi abi. 25 olsun o zaman, bir tane balta, bir tane de totem alalım. Ondan sonrasında zaten geçebileceksek geçeriz, süreyi de 2'ye yükseltiriz diyecektim. Burası bayağı bir yükselmiş. Şunları bir serisinden almamız lazım. Bunlar bayağı birikiyor. Şunlar da biriksin. Hop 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 hop. Hızlısından aldım hepsini. Hızlısından aldım hepsini. Şöyle bir geliyoruz hemen hızlısından kankam. 2, 3, 4, 5, 2, 6. Şöyle tıklayarak yaparsak daha <laughs> güzel olacak çünkü tıklıyorum saymıyor, anlamadım. Hızlı hızlı tıkladığımız için. Hızlı hızlı tıkladığımız için saymıyor. Şuranın içerisinde de bir tane ekleyelim kanka. Buradakini ekleyelim hatta. Bu ne kadar birikmiş. Bu da bayağı birikmiş. Şunu bir başlatsın kanka. O sırada bu iki katı biriktirsin. Biz de bu sırada kasmaya devam edelim. 25 olduğunda da kanka hemen şöyle bir puanımızdan bir tane balta alalım. Bir tane de ne alalım biliyor musunuz? Aa, aslında çarpan falan da alabiliriz. 52 milyon falan filan diyor da. Şu anlık gerek yok. Şu anlık gerek yok. Şu anlık birazcık şey kasmamız lazım. Şu anlık birazcık böyle bir bakiye kasmamız lazım. 25 puan biriktirmemiz lazım da üstüne üstlük. Bayağı bir sıkıntı olacak. Bayağı bir sıkıntı olacak. Biriktirebilecek miyiz? Bir görelim. Son 1 dakika, son 1 dakika. 1 dakika ile biriktirelim şöyle bir serisinden. O sırada da güzel bir bakiye biriktirmemiz lazım. 2'yi biriktirirsek, 2.1'e de biriktirirsek bu arada diğerini de yükseltelim. Sonraki videoda güzel bir geliştirme yaparız arkadaşlar. Bu farmı sürekli geliştireceğiz. Haftada bir videosunu atabilirim, haberiniz olsun. O yüzden abone olmayı unutmayın. Siz de bu şekilde takip edebilirsiniz. Siz de oynayabilirsiniz. O altın geldi, bu kez fazladan gold verecek diyordum. Güzel, 2'yi geçtik bile. 2'yi geçtik bile. Hatta şöyle bir yükseltebiliriz. Gel bakayım neredesin? Gel bakayım neredesin? Bu değil. Şurayı yükseltmek istiyorum. Hop yükselttim. 10 numara 5 yıldız. O sırada da şunu alalım kanka. Şu da tamamlanmış. Onu da ekleyelim. Dur bakayım. Şunu bir ekleyeyim kankam. Şunu bir ver bakayım. Neredesin? Aldım kankam. Ver bakayım. 10 numara 5 yıldız. Şunları da yükseltsek mi? Bunları da böyle boş boş duracağına kanka. Şunları da bir hızlısından alalım ki yükselsin. O sırada şöyle bir hızlıca hepsini Ekleyelim. Oduncu olduk ya. Alt tarafı oduncu olduk ya kanka. Bu arada 25 oldu. Bir tane metal balta, bir tane de altın kutusundan açalım bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Güzel bir balta ver artık. Abi demirci baltasından bıktım gerçekten. %60 ihtimalle gelen demirci baltası bana %100 ihtimalle geliyor. Yine taş totem aldık. Kanka taş totemin oranı ne? %60'a %39. Bana vermedin. Bana bir tane bundan verdin. Hepsini bundan veriyorsun. Hiç hoş değil. Bunu geçelim. Burada bak %60 ihtimal yazıyor kanka. Nerede baltalar? Burada bak. Hepsini bana buradan veriyorsun. Terbiyesizlik ya. Terbiyesizlik, gerçekten terbiyesizlik. Şimdi bunu nereye ekleyelim biliyor musunuz? Şuraya koyabiliyor muyuz? Buraya koyabiliyoruz. Güzel. Ne kadar oldu? Şunları da hemen bir toplayalım. Bir daha bir yükseltebiliyorsak şunu bir 21 level yapmak istiyorum ya ağacı. Ağacı bir 21 level yapalım. Şöyle bir hepsini alacağım. Yüksel abi hızlı bir şekilde. Hızlı şekilde 12 falan oluyorlar da ağaç çok uzak kanka. Bunu buraya, şunu şuraya taşısak aslında çok hızlı olacak. Bizim işimiz olmuyor işte. Bizim işimiz öyle olmuyor maalesef. O sırada da birazcık vakit kaybedebiliyoruz git gel yaparken kanka. Şöyle 5 5 5 diyorum kanka. 5 6 7 8 9. Şöyle bir seçelim. Şunları da bir ekleyelim kankim. 10 numara 5 yıldız. Çok az kaldı ya. Bunun deneyimini yükseltmemiz lazım da bunlar bayağı bir geride kaldı. Neyse şöyle birazcık daha şey kasalım kanka. O sırada da bir tane daha şans bloğu düşerse belki bir tane daha kutu açabiliriz. Ne kadar gerekiyor bize şu anda? Ona da bakmam gerekiyor da dur bakayım bir. Şöyle bir şuradan bakmam lazım ne kadar gerekiyor. Kaç yazıyor kanka? 2.4 gerekiyor. Alanı da genişletmek isterim aslında 2.6 da. O zaman biz birazcık daha bakiye kasalım. O sırada kankim ver bakayım şunu. Şunu bir ver bakayım. Şunu da şuraya bir ekleyelim. Eklesene dostum. Su kovası nasıl gelmedi? Su kovası burada mı hala? Deli misin, divane misin, manyak mısın nesin? Şunu bir ver bakayım bir. Şunu bir ver bakayım bir. Başlat da kanka. Aynen öyle. O sırada ben şurayı bir kasayım kanka. O zaman bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Burayı ben bir geliştireceğim. Ufak bir geliştirdikten sonra da ben size güzel bir video hazırlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.